Hepiniz arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni e, bana kargo geldi. Dışarı da bana kargo geldi. Gidip baktım. Şimdi birlikte kargoyu açacağız. O zaman videomuzu uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, video uzamasın diye biraz durdurduk. Şimdi açacağız, bakalım içinde ne var. Arkadaşlar <laughs> çok güzel. Neyse, bir mektubumuzu okuyalım. Sevgili küçüğüm, hep mutlu, sağlıklı büyü. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Manevi Anneler Platformu Çiçek Sepeti'nden geldi arkadaşlar. Çok reklam yapmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini dökeceğiz ve hepsini size tanıtacağız. Evet arkadaşlar, geldik ve hepsini dizdik ve sırayla göstereceğiz. Önce oyuncağımızla gösterelim. Böyle zıplayan bir şeymiş. Böyle. Sonra da hemen çim adamımızı gösterelim şöyle. Nerede? Heh. Şöyle üstünde gösterelim. Burada da şekerli leblebi tozu var. Belki de bunun içine dökülüyor falan, bilmiyorum. Neyse, geçelim. Evet arkadaşlar, belki bunun yapılışını sizin e, e, bunun yapılışını videosunu çekerim. Şimdi bunu kenara koyalım ve zeka oyunumuza geçelim. Bakalım adı neymiş? Solo test. Zeka oyunuymuş. Kendi arkadaşlar burada kendini test et, solo test diye bir oyun varmış. Burada da Jelly P diye Sorbet kendi ekşili elma yani. Hemen gösterelim. Böyle uzun bir şey, ip gibi. Böyle. Şimdi bunu şu yerine koyalım. Şimdi de burada e, şirinler var. Böyle patlayan şekerler. Bunu da alalım. Şimdi Angry Birds diye bir şey varmış. C vitamini.
Burada da bir cino var. Mandalin neymiş? Efsane çikolata. Böyle göstereyim. Cino. Şöyle koyalım yerine. Burada da portakallı şeyimiz var. Çikolata yani Cino. Ama yerine koyalım. Burada da iki tane şekerimiz var. Burada rulolu var. Burada da e, tavşan, ay neydi unuttum. Heh, tavuklu şekerimiz var. Burada da emzi şekerimiz var. Burada da emzik şekerimiz var burada. Şimdi yerine koyalım. Bakalım burada Bilibo varmış. Jojo Jo K Dra.
Bolibo.
Burada da iki tane e, burada pizza şeklinde jelibonumuz var. Burada da mutlu ayıcıklar var. Burada da şekerlerimiz var. Bunların benzerliğinde bunlar. Şimdi bunu yerimize koyalım. Burada da bir çikolatamız var. Şöyle göstereyim. Şimdi sakızları gösterelim. Burada da ekşi yüzlerimiz var. Sakızlarımız var. Nazar nazar şekerlerimiz var.
Şıp sevdiler var.
Aynen.
Evet.
Şıp sert var. Böyle. Evet arkadaşlar. Bu bölümde sonuna geldik. Böyle serilerin devamını istiyorsanız aşağıdan beğen tuşuna bir de like olmayı unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açıp ilk yorumda sizi yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.